Makine mühendisliği bölümümüzde 7 tane toplam laboratuvarımız var. Bunların bir tanesi bilgisayar laboratuvarı. Bilgisayar laboratuvarında derslerde görmüş olduğunuz örneğin sayısal analiz, bilgisayar destekli çizim ve tasarım derslerinin uygulamalarını yapabiliyorsunuz. Zaten dersler bilgisayar laboratuvarında işleniyorlar. Gruplara ayrılıyorsunuz ve orada dersleri işliyoruz. Bunun dışında diğer bir laboratuvarımız öğrenci laboratuvarı. Bizim bölümümüzde makine laboratuvarı 1 ve makine laboratuvarı 2 olmak üzere 2 tane laboratuvar dersimiz var. Biz dersler içinde laboratuvarların olmasından ziyade laboratuvar derslerinde derslerle ilgili deneyleri yapmayı tercih ediyoruz. Siz bu deneylerde asistan arkadaşlarımızla özel olarak küçük gruplara ayrılarak her bir deneyi kendiniz olarak yapma şansına erişiyorsunuz. Örneğin mukavemet dersinde görmüş olduğunuz basit eğilme durumuyla ilgili deneyinizi strain gauge yani gerinme ölçer deneyimiz sayesinde yapabiliyorsunuz. Bu sayede derslerde gördüğünüz teorik bilgiler aynı zamanda laboratuvarlarda pratik bilgilere dönüşmüş oluyor. Tabii ki burada okulda yapacağımız pratik bilgiler size yeterli gelmiyor. Eğer son sınıfta belli projeler kapsamında alırsanız bunun dışında 5 tane de araştırma laboratuvarımız, yine öğrencilerimiz de 4. sınıf öğrencileri bitirme projelerini bu laboratuvarlarda yapabiliyorlar. Bunlar da hava tüneli, biyomekanik laboratuvarlarımız gibi laboratuvarlar. Bunun dışında bizim bütün öğrencilerimiz 3 tane staj yapmak zorundalar. Çünkü burada yaptığımız uygulamalar ne yazık ki piyasaya sizi yeterince hazırlayamıyor. Biz bunun için 3 tane stajı size zorunlu olarak yapmanızı talep ediyoruz. Bu stajlar yaz döneminde eğitim öğretim faaliyetleri bittikten sonra yapmanız için size sunuluyor. Bu stajlarımız atölye stajı, imalat stajı ve işletme stajıdır. Atölye stajı sizin talaşlı ve talaşsız imalat ortamını direkt gördüğünüz, tezgahları tanımayı amaçladığınız bir stajınız. İmalat stajı ise imalat ortamında bir imalatın nasıl yapıldığıyla ilgili fikir edindiğiniz stajımız oluyor. İşletme organizasyon stajımızda ise bir işletmenin daha çok yönetimsel olarak nasıl idare edildiği ile ilgili bilgiler alıyorsunuz. Bölümümüz öğrencilere ayrıyetten Erasmus imkanı da sunmaktadır. 16 öğrencimizi her dönem Erasmus ile yurt dışına yollayabiliyoruz. Tabii ki Mühendislik Fakültesinin bir bölümü olduğumuz için sadece 3 öğrencimize hibe verebiliyoruz. Ama diğerleri de kendi imkanları ile Erasmus'a katılabiliyorlar. Bu ülkeler Almanya, Belçika, Polonya, İsveç ve İspanya'dır. Genelde hibe alan öğrencilerimiz pahalı ülkelere gitmeyi tercih ederken hibe almayan öğrencilerimiz için de Polonya ayrı bir fırsat olmaktadır. Çünkü bildiğiniz gibi döviz kurlarından dolayı Polonya'da yaşam şartları daha ucuz olduğu için hibe almayan arkadaşlarımız da döviz kurlarından dolayı Polonya'yı tercih etmektedirler.